Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün size South Park The Stick of Truth oynuyoruz. <clears throat> Hemen seriye başlamak istiyorum arkadaşlar. Oyuna New Game dedim ve bu saniye galiba gösterecek bize.
Save them, a noble hero known only as the Grand Wizard.
Ona bakalım hemen, ondan sonra oyun başlayacak.
For 1,000 years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the Drow Elf armies continue their attacks. They seek the humans' most treasured relic, the Stick of Truth.
Yani galiba çubuk çok önemliymiş bu çubuk.
But the tides of war seem to change, as news of a new kid spreads throughout the land.
Cartman şey ya. Cartman.
In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the before the Drow Elf can manipulate his land and use him to take the sacred relic from human hands.
Şey dizide vardı bu. Aynen Cartman şey, hatta başrol sevdiğim adamlardan ya. Kral bu. <clears throat> Konuşuyor şu an.
For whomever controls the stick controls the universe.
Oyun Türkçe olsaydı aslında çok iyi olurdu. Galiba yaz alt yazan hiçbir şey anlamayacağım. Adamımız yapıyoruz. Biz yeni çocuğuz. Ne olalım biz? Böyle mi olalım? Böyle bembeyaz değil de şu olalım, daha iyi gibi geldi bana. Saç. Aşağı niye inmiyor bu? Ha, indi. Saçımız ne olsun? Bu mu olsun? Bak şu olabilir abi. Bunun kahverengisi nasıl? Tamam, böyle çok iyi oldu. Ne istiyorum? Tişört. Şöyle hemen seçelim bir tane. Vay. Tamam, bu olsun. Next diyorum. Şeyler var. Yüz işaretleri var. Buradan bu seçsem yok. Şu yok. Bu iyi ya. En baştaki. Gözlük alsak mı? Bak bu bayağı gözlük yakışır buna. Ya da almayalım, devam ya. <clears throat> Complete diyorum. Başlıyoruz arkadaşlar şimdi oyunumuza. Evet. Biz kimiz bilmiyorum. Galiba yeni bir çocuğuz. Böyle South Park'a gelen yeni bir aileyiz galiba. Taşındık. Öyle biliyorum oyunu. Tamam. Cartman var, Stan var, Kyle var. Yani Kenny var. Hani sürekli ölen vardı ya. Onlar işte var. Baya seviyorum. Dizisini izliyorum. Onu da söyleyeyim. Şu an sezon kaç tane hiç hatırlamıyorum.
Well, I think that's everything.
We did it, hun.
Fakat yani izliyorum.
We're really moved in.
It's a new beginning For us. Things are finally going to be good.
Sonunda güzel evimize geldik diyor.
Do you really think it will be better for him?
Gerçekten.
They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention.
Ya anne de babamız bunlar. Dad.
Come on, let's see how he's doing.
Baba anne, baba anne. <clears throat> Evet, baba annemiz değil tabi.
Sweetie, hun, you all dressed?
Konuşmuyoruz biz galiba. Niye konuşmuyoruz?
Hey, champ, how do you like the new room?
Ha, onu da diyeyim. Biz oyunda hiç konuşmuyoruz galiba.
I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town?
Hiç konuşmuyoruz.
He doesn't remember.
He doesn't remember at all.
That's good, that's good he doesn't remember.
Bence anlamadı, bence anlamadı. Ben bir şey diyor ama anlamadım ne.
Sweetie, we bet you'd have lots of fun here.
Ben de anlamadım ha.
Why don't you go out and make some friends?
Anlamadım.
Right, get outside and play, son, like normal.
Dışarı çık diyor şey, normal çocuklar gibi eğlen diyor.
We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark.
Tamam.
Yeah, we love you too.
Tamam, okey. Sıkıntı yok yani. Evet, oyunumuza başladık. Telefonumuz var. Güzel. Aa, shift'e basınca hızlı gidiyor. Delik var. Böyle vurabiliyoruz. Evet, tamam, ne yapacağım lan? <clears throat> Aha. Ha. Space. Take al diyelim, alalım hepsini. Ne var? Junk. Çöp var. Bunu alalım. Aldık. Bizim oyuncaklarımızı. Ha, tamam, çıkalım buradan şimdilik. Buraya gir. Giremiyoruz. Annemiz babamız odası. Yatak odası yazıyor. Bedroom. Burayı karıştıralım. Bir de buradan. Tamam, çıkalım şimdi. <clears throat> Bir de aşağı kata inelim. Ne yapacağız? Aha. Space'e bassam. Aha. Para güzel. Bu ne oradaki? Al parayı da 2 dolar. Güzel. Bunları da al.
Go on outside, sweetie.
Ha. Dışarı çık diyor. <clears throat> Babaya gidelim. Baba ne yapıyorsun?
Come on, son, get out there, make friends. You're really gonna go outside with that hair?
Tamam, çıkıyorum ya. Nasıl çıkacağız dışarıya? Ben şunu alalım tabi. Tamam, çık dışarıya şimdi. Ne yapacağız dışarıda? Dolaşacağız, dur bakalım. Hı, güzel. Burada çantamız var. Onu hemen almak istiyorum. Kırmıyorum onu. Lan! Asiktir. Osuruyoruz. Allah Allah. Kır.
You shall die by my warhammer, Drow Elf!
Bu ne lan?
Hey, no fair, that's cheating!
I'm gonna tell my mom.
Siz annem dedi gitti.
Thanks, kid. I didn't realize he had a health potion.
Butters. O arkadaş.
My name is Butters the Merciful. I'm a paladin.
Ne la?
I live right next door to you. We should be friends.
Aha Space'ı geçersin dedi. Neyse geçmeyeyim. Diyalogları izleyelim arkadaşlar. Inventory. Aa, inventory'miz. Güzel. Kılıcımız yok. Okumuz bir şeyimiz yok.
Now that you're friends, you should speak with the Wizard King.
New Friend Quest.
He's been talking about your arrival. The wizard lives this way, in the greenhouse, over there.
Konuşmuyoruz ya. Şey diyor. Niye konuşmuyorsun?
Hey, where are you from?
Vay hızlı gidiyorsun. Aa şimdi gösterdi onu bize.
Where'd you live before moving here?
Ne bu? Kimin evi bu? Butters'ın eviymiş bu.
You like Colorado?
Butters'ın garajı.
Why are you wearing your hair?
<clears throat> Kapıyı çaldık. Ha Cartman lan.
All hail the Grand Wizard!
Cartman. Büyük şey diyor. Büyük büyücü.
So, you are the new kid.
Ya o ne lan büyük büyücü?
Your coming was foretold by Coldwell Banker.
Ha, kralmış bu. Büyücü kral.
I am the Wizard King. But the time for talk is not now.
Ha Cartman.
Let me show you my kingdom.
Tamam. Nereye geldik şimdi biz? <clears throat> Güzel. Tamam şimdi ne yapalım?
Oh, who's your new friend, Eric?
Takip ediyoruz. Annesi burada. Annesi.
Shut up, Mom. Not now.
Ha bu anne.
Don't talk to her. She's not part of the game.
Ha, şey, anne sesini kes diyor. Abi çok seviyorum Cartman'ı var ya. Shut up mom dedi. Dev zaten dizide de öyle der. Şişko. Desem ona var ya uf ne kızar. Gel bakayım.
Welcome to the kingdom of Kupa Keep.
Krallığıma hoş geldin. Aa Kenny lan. Bu, Clyde bu. Burada Kenny var.
Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior.
Diğeri tanımadım. Ha, geçebiliyoruz yine ama geçmeyelim.
Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes.
<clears throat> Bu kim lan? Ha Scott Malkins.
And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny, the fairest maiden in all the kingdom.
Hatırlamadım niye? Prenses Kenny. <laughs> Prenses Kenny ha?
Don't ask why Kenny wanted to be a chick if he doesn't have anything to be rolling right now.
<laughs> Saçını şey diyor. Saçına saça bak ya. Abi böyle konuşuyordu değil mi? Sana konuşmayayım ben. Şununla konuşalım. Kediyle mi konuştum? Şununla konuş.
My loyalty is as incurable as my diabetes.
Aa, arkadaş oluyoruz. Arkadaş oldukça ne oluyor?
As court paladin, my job is to deliver the Wizard King's justice and his mail.
Bu arada envanteri nasıl açıyoruz ya? Şu tuşlara bas. Aa açtım. C ile açıyoruz envanteri. Hala bir silahımız yok. Talk to şey. Cartman'la konuşalım.
You have been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom.
Pek anlamadım bir şey aslında. Yalan konuşmayayım da.
I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name.
Aynen. Çok çalışmalısın. Ne öyle bir şey dedi ama. <clears throat> İsmimiz ne olsun? Direkt kendi ismi koyacağım ya, Ali.
You entered Douchebag, is that correct?
Yok.
Are you sure you want to keep the name Douchebag?
Hayır, adam zorluyor lan.
Very well, Douchebag.
<laughs>
You will now choose a class. Fighter, mage, thief, or Jew.
Düşmek istemedim ki. Allah Allah. Aa, bu ne lan?
A mage is like a wizard, only not. You look sneaky enough to.
Ha, ne olsam?
A mage is like a.
Büyücü mü olsam ben?
You look sneaky enough, Jew, huh? So I guess a mage is like a wizard, only not as cool.
Büyücü olayım arkadaşlar. Büyücü güzel, büyücü olacağım. Yes. Adım niye douchebag oldu ya?
We welcome to our kingdom Douchebag the Mage.
Douchebag ne la?
Hooray!
Mal gibi bir şey douchebag. Geri zekalı öyle bir şey galiba, öyle bir şey.
Now please, go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon and we shall teach you to fight.
Ha şey, silah al dedi. Shop'a git ve silah al dedi.
Would you like to see my wares, weary?
Clyde'den al dedi.
Perhaps you would like to hear tips and rumors for $2?
Bu aralara geçelim ya. Bu güzel. Şimdi ne alacağız buradan? Staff. Staff alacağız galiba. Yok, şey alacağız. Magicman. Ha bu. Bu.
Ah, a lovely purchase.
Tamam. Girelim şeye. Hemen giyinelim. Equip diyoruz. Güzel.
Ah, you have procured a weapon. Yes. It's now time to teach you how to fight. I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up Clyde. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, new kid, kick his ass.
Ben kral dedi şeyle. Yeni savaş dedi. Aa, savaşıyoruz.
I'm gonna kick your ass. Clyde, you have to wait your turn. That's lame. No, it's not.
Tamam.
It's like olden times. You have to wait your turn. Like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. All right, douchebag, bash Clyde's face in.
Heh.
Don't be shy.
Konuşmalara bakar mısın ya? <laughs> Güzel. Blocking. Tamam, öldürelim bunu şimdi.
Oh, hell yeah, Clyde's your bitch. All right, Clyde's wearing armor.
Tamam.
In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can.
Her şey ışık yanınca vuracağız galiba, evet. Ben de vurdum, başardım.
Power attack, douchebag. You need to really hurt Clyde.
Vuramadım abi. Yanınca sağa bas.
Oh.
Aa, vurdum. Güzel.
Oh, shit, dude, I think I see blood. Fucking nice, bro. It's exactly what you do to guys with armor like that.
Yani daha fazla canı var ya.
Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the balls.
BP'miz var.
Clyde, it's your turn to attack. Douchebag, protect your balls.
BP'miz.
Prepare yourself.
Space block. Ne la?
Yeah.
Aa, sağ tuş blok yapıyoruz.
Yes, that's what I'm talking about. Dude, you're already way better than Clyde.
Tamam, bir daha blok yapacağız.
All right, it's time to use your heroic powers. Using your ability takes power points, or PP for short.
PP ile vuracağız ha. Ha şey, özellik.
<laughs> PP. <laughs> If you have a fucking better name for them, then fucking say it, Clyde.
<laughs>
Fucking asshole. I'm the king, and I say it's PP.
Full küfür ediyor ya.
Douchebag, use your mage ability to make Clyde pay for insulting the king.
Büyücü özelliklerini kullan dedi. Kullanalım.
Heck! Ah!
Tamam.
Dude, that was pretty lame. Try it again, dude.
Bir daha vur dedi. Hemen vuralım.
Ah! I dodged that.
Güzel, yaktık.
Way to wipe that smile off his stupid face, douchebag. Now do it one more time. Finish him. What?
İşini bitir dedi.
I was going easy. Take this.
Clyde'ın hiç hoşuna gitmiyor bu işler. Nedense Clyde bayağı yani kötü, hoşuna gitmedi böyle şeyler.
Didn't count. Dick.
O öldürdüm lan.
Ah!
Aa, öldü.
<laughs>
Ağlaya ölüyor, ağlaya ağlaya öldü ama dostumuz galiba şu
Dude, that was awesome! You were all like, me, and Clyde was all like, me, me.
an. <laughs> Clyde'la dalga geçiyor.
<laughs> Okay. You prove yourself worthy, douchebag.
Ezin tekisin dedi. Douchebag sen süpersin, muhteşemsin.
Now come inside the warship and I shall let you see the relic.
Mükemmel bir iş başardın falan filan dedi. Clyde öyle bir düşürdü, küçük düşürdü ki. Abi ben de yardımcı oldum buna.
Well, here it is. The reason why humans and elves are locked in a never-ending war. The relic for which human and elf are willing to die. The Stick of Truth.
The Stick of Truth buymuş. Bu.
Just 2 days ago, we took the stick back from the elves.
Yani bildiğin ağacın bir dalı.
Our kingdom was dying, but now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe.
Ona ha.
Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at. Now that you have seen the Stick of Truth, let's discuss your duties.
O uzun diyor. Neresi uzun lan, kısacık.
Being a member of my kingdom costs $9.95 for the first week, $4 of which is tax deductible. Alarm! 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 Someone has sounded the alarm!
Alarm, alarm.
Alarm!
Saldırıya uğradık.
Alarm! Alarm! What is it? The elves are attacking! Oh my god!
Aa, şeyler saldırıyormuş.
Defensive position!
Elfler saldırıyor galiba. Bakalım lan bir. Neyse, saldırıya yardım edelim. Koş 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 koş. Alarm, alarm, alarm.
Man the gate! Don't let them through! Give us the stick, humans! Fuck you, Drow Elf! Come get it! Clyde, guard the Stick of Truth while we defend the fortress! Aye, aye! Aye, aye, we're not playing pirates, Clyde! Douchebag, this is your chance to prove yourself.
Biz şey korsan değiliz diyor Clyde.
Hold off the asshole elves at all costs!
Ay ay diyor da. Douchebag yardım et dedi, hepsini öldür dedi.
No!
Hemen yardım edelim. İlk bunu bir öldürelim.
Son of a biscuit!
İki kişiler.
Do it, douchebag.
What the?
Kick these elves' asses.
Ben tek kişiyim ya. Blocking. Ah.
You're wounded, douchebag. Potion, no healing here.
Çok iyi vuruyor lan. Yemek ye dedi galiba. Ama gerek yok şu an ya. Yemek ne yedik ki? 34. Güzel, hemen space'e basalım.
The rules say you can have one potion every turn. I asked for 5, but this
Blok yaptı.
guy's fast, douchebag. Try to block all his attacks. Well, if this doesn't work out, at least he's got a future as a training dummy.
Aa, yapamadık, yapamadık.
Come on, get it right.
İkisini de galiba blok yapacağız ondan sonra. Yine yapamadım ya.
I said block, not get nailed by.
<clears throat> Canımız gidiyor lan.
Maybe I wasn't clear. Try again.
Hadi bir daha. Yine yapamadım ya.
I said block, not get nailed by. Maybe I wasn't clear. Try again.
İkincisini yapamıyorum.
Feel my wrath! Okay, if you block all the attacks, you get a counterattack.
Ha, yaptım. Vur şimdi.
Look at your enemy on the ground, weak and helpless. Kick the shit out of him.
Ah, vurdum.
Awesome, you kicked his helpless ass. Now finish off these elves in the name of the Wizard King.
Tamam. Tamam hadi ama. Güzel. Şimdi vuracağız. Şunu hemen yakalım, ölsün. O tek gider la bu. Al öldü ya. Gerek yok da şey olmasın hatta. Ak çok kolay lan. Şunu da hemen halledelim. Of, 36.
Great job, douchebag.
Daha yaşamaz. Tamam.
Ow!
Take al diyoruz. Hemen bu şunu öldürmek istiyorum. Tamam. Şu boya şey uf, çok kötüye benziyor.
You got this, douchebag.
Bak beni gebertir. O 59 can yuh. Postik ne lan? Oh.
What are you waiting for, douchebag? That guy's just standing there. Go kick his ass.
Saldır diyor ona. Hah.
<laughs> Oh, man, he was totally waiting for you, dude. You can't just hit him like that.
Dalga geçiyor bizde yine Cartman.
You need to try a different tactic to damage him.
Dostum öyle vuramazsın diyor.
Look at that archer hiding behind his friend like a wuss.
Ripostik yaptı şey.
Just do your arrows, douchebag, and snipe that
Öyle yapınca ripostik olunca şey oluyor. Normal elimizle vuramıyoruz. Okla vuracağız.
Sweet, now you can hit the guy in the back.
Ama arkadakini vur diyor.
Go for the pink bit.
Ondan kurtul diyor. Vay.
Yeah, bitch, that's what you get for fucking with the Wizard King. Ah!
Refresh.
Careful, douchebag. That guy's ready for your arrows now. You gotta try something else.
Bir şey galiba ya. O kadınca gebertiyor bizi. Ondan öyle vurmayacağım. Yok, buna değil. Yakalım bunu bir. Bu hemen öldür şimdi yakınca. Vallahi öldürdüm.
Great job, douchebag.
Süper. Great job. Büyük iş diyor douchebag. Tamam. Bunları hemen lootlayalım şunu.
Hey, that hurt! Ah! Kick their asses, douchebag!
Abi Butters'a vuruyorlar.
Come here, douche.
Koş.
Let's do this, douchebag.
Tamam, ben bunları halledelim. Oo.
Okay, that guy has a shield.
Kalkan mı? <clears throat> Vurunca işlemeyecek galiba.
Shields are super weak.
Bir kalkanı varmış.
Just hit them with your simplest hit over and over to wear them down quickly.
Kalkan güçsüzmüş. Vurunca işletirsin falan filan.
That all you got? Oh. Oh, yeah, that's how you do it.
Vay. Tek yedi la.
The other elf let his guard down. Now's your chance.
Bizim çubuk bayağı iyi çıktı.
Power attack his armor.
Armor'ı var diyor. Sağ vur dedi. Power attack. Şey yani yapmıştık ya ilk başta.
Oh.
Bu. Böyle vur dedi.
That's it. Now finish him.
İşini bitir dedi şimdi. Öl. Seni yaksam öleceksin ama sana şöyle vurayım geber.
Hey.
Aa 11 yiyor ya. Af boşa boşa şey ettik.
Now.
Öl lan. Ne oldu? Bir canı kaldı. Ya ne kadar vurursam ölecek zaten. Hop. Hadi görüşürüz. Vay anasını. İşte bu kadar ya. Proluk akıyor. Ne oldu şimdi? Bitti. Aa, kazandık.
Drow elves, fall back. Fall back, I say.
Yes! Awesome, dude! Take that, you asshole elf! Better luck next time!
Dalga geçiyor şeylerle, elflerle.
Na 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 na! We control the universe!
<laughs>
<laughs> It's gone.
Gidi Cartman. O gitti mi?
What? The stick of truth. The elves got it.
O elfler şey almış. Çubuğu. Clyde'ı korumasına çubuğu almışlar.
Did your goddamn job, Clyde! To guard the stick of fucking truth!
Yaptığın işin diyor Clyde'a.
Clyde, you are hereby from space and time!
Oo.
What? No! You can't do that. Yeah, I can! You're vanished and lost in time and space!
Clyde'ı banlıyor lan.
Yeah, go home, Clyde!
Banladı Clyde'ı.
You fought bravely on the battlefield, douchebag.
Evine git Clyde dedi. Ha, Clyde gitti.
Yeah, you can make a douchebag, but you sure can fight. Shut up, Scott. Nobody cares what you think. Anyways, we have a bigger problem now.
<laughs> Scott sesini kesin.
The stick of truth has been stolen, and we must assemble our entire army in order to get it back.
Yine bizden yardım istedi Cartman şeyle.
But our three best warriors still haven't reported for duty, my king. Our newest member can take care of that.
Onu geri almalıyız.
Douchebag, I want you to go out into the neighborhood and find my greatest warriors, Token, Tweak, and Craig. I'm texting their pictures to your personal inventory device now. But beware.
Tamam.
The lands outside are full of marauding drow elves, monsters, and sixth graders. Be sure you're well equipped. Now go! And send my warriors here!
Tamam. O zaman arkadaşlar ben burada bitiriyorum.
Fighters, go with
Bir dahaki bölümümüzde arkadaşları toplayacağız galiba. Hemen görevimize bakalım ne diyor. TV2 bulacağız. Craig'i bulacağız okuldan. Bir de token alacağız. Üçünü alacağız, sonra savaşacak galiba. Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız. Hadi bay bay.